Hoş geldin evine.
Evet, sizden ricam şu ikili konuşmaları es geçelim, olur mu? Ee, Haluk Bey'e de söylersiniz. Çünkü çok yorgunum, bir odamda dinlenmem lazım. Sonra hep beraber konuşuruz.
Tamam Ali'ciğim. Konuşurum ben Haluk'la. Ali, sen çok cesur bir çocuksun. Çok iyi olacak her şey, merak etme. Özellikle bu gece her şey için güzel bir başlangıç olacak.
Ali?
Baba artık tek başıma çıkabiliyorum.
Yardım edeyim sana oğlum.
Hayır.
Y- yanında dursaydım.
Git sen. Sana ihtiyacım yok artık.
Haluk? İyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Ali geldi.
Gördüm o. Ee, gördüm sizi aşağıda, meydan meydanda gördüm geldiğinizi.
İyi misin peki?
Tedirginim. O olaydan yani sonra ilk defa karşı karşıya geleceğiz için ters bir şey yaparsa ben karma karışık olurum diye korkuyorum.
Çok ciddi bir şey yaşadınız. Normal.
E, ona bir şey olmuş olsaydı.
Tamam Haluk. Sen olmasına izin vermedin. Tamam. Hazır mısın peki akşam için?
Bilmiyorum, onu da bilmiyorum. Ne diyeceğimi bilmiyorum, nasıl davranacağımı bilmiyorum.
Şimdi o, siz birbirinize nasıl davranıyorsunuz izleyecek. Aranızda bir anlaşma ihtimali olduğunu görürse
A- anlaşırım ben, şeytanla bile anlaşırım ben Ali için. O yeter ki kendine bir şey yapmasın, ben anlaşırım.
onu özgür bırakacaksınız Haluk. Üstünde bir baskı hissetmeyecek. Birisini tercih etmek zorunda kaldığını hissetmeyecek. Tamam?
Ama tercih yapmak zorunda.
Değil. Şu anda o sizinle nasıl iletişim kuracağını düşünüyor. Kafası karma karışık.
Çok ciddi bir şeyle yüzleşti, bir gerçekle. Ve bu hiç kolay değil onun için. Bir tercih yapmak zorunda olmadığını anlayınca zaten her şey kendiliğinden yoluna girecek, merak etme.
Ne iyi annesin sen. İyi ki bizimlesin.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları. Bir insan güneşe baksa. Bir yanına.